Bugün sezon kupa kutusu diye bir şey ücretsiz verdiler. Ultra kupa kutusu ücretsiz. Bunu şimdi açacağım. Size kaç geldi bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Açıyorum şimdi. Oo. 22 çıktı ya. Niye böyle? Koltuk kostüm geldi. Aa, maymun koltuk çıktı. Şimdi seçelim bunu. Şimdi bu bitti. Bir tur yapacağım, sonra kapatacağım. Yanlış oraya 21 elmasım olmuş. Oha, ben bununla kostüm alırım. Oğlum bu ne lan? Bunu mu alsam ya? İlk önce kostüm. Neyi alalım? Bence Dynamite'a güzel bir kostüm alabiliriz ya. Fişek büyücüsü var. Bu var. Bu var. Bunların da hiçbirini alamıyoruz ki ya. Heh, bunu alabiliyoruz. Ya bunu bir zamanlar bedavaya mı vermişti? Bir şey olmuştu. Benim hesabım çalındı. İhtiyar Dynamite. Buna bu kadar vermem ben. Tamam. Ne alalım? O zaman Karla alalım. Karl. Motorcu Karl. Popstar Jenny çalıyorum ya. Hadi bay bay.
Another level.